Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Önha. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kaachi ve Gfriend konusu hakkında konuşacağız. Ama videomuza geçmeden önce K-News kanalımıza abone olmayı, bildirim ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Kaachi'nin üç ay önce çıkardığı Photomagic şarkısındaki bir sahne Gfriend'in Mago şarkısındaki bir sahneye çok benzetildi. İsterseniz şimdi hep birlikte o fotoğraflara bir göz atalım. İki M V'nin de bir barda çekilmesi ve arkadaki şaraplar fanların dikkatinden kaçmadı. Sizce gerçekten Kaachi Gfriend'in o sahnesini kopyaladı mı? Bizden istediğiniz edit, haber veya çeviri var mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.